Bu ciğer kavurmamız fırında yapılıyor. Kesinlikle şeyimiz yok inşallah. Yetişmediği için şöyle biraz da yanında et, tavuk dönerimiz var inşallah. Ustacığım az müsaade eder misin? Biraz döner keser misin ustacığım? Sen az daha biraz daha. Yeter. Yerleştirelim be.
Elinize sağlık.
Yiyenlere afiyet olsun. Şimdi bu- bunlar bize zeytinyağlı, fırında hazırlanmış bir kavurmamız var ve, ve e, tavuk dönerimiz. Biz bunları müşterilerimize ikram ederken önce hijyen ve sağlık öneriyoruz yani. Bizim kesinlikle öyle bir e, para amaçlı falan değil de e, ekmeğimiz çıkarsa yeter diyoruz yani. İnsanlarımız temiz bir şey yesinler yani. Artık e, tavsiye ediyoruz yani inşallah insanlarımıza. Afiyetle yesinler.